Merhaba canlarım. Bu yolculukta yanımda olmayı seçen, katıl butonuna tıklayıp kalbini ve desteğini ortaya koyan her birinize minnettarım. Siz sadece bir katıl butonuna basmadınız. Emeğe, hayale ve geleceğe sahip çıktınız. İyi ki varsınız. Her katkınız bu yolda yürümem için atılmış bir adım, bir ışık oldu. Sizlerle güçlüyüm ve sizlerle güçlendim. Artık Kahraman İlker göreceksiniz ki bambaşka videolarla, bambaşka bir kişilikle katıl butonuna değil, tüm Kahraman İlker YouTube'da değişikliği fark edeceksiniz. Bunlardaki en büyük emek de sizlerindir arkadaşlar. Bu yüzden sizlere kalpten sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bazı aflar, bazı yasalar, bazı infaz düzenlemeleri olmamış olabilir. Sizin için bazı yollar kapanmış gibi görünebilir ama her zaman bir ışık vardır. Bu ışığı değerlendirmek istiyorsanız, sizler de ufacık bir ışık görüyorsanız ve bunlarla ilgili dosyalarda ne yapılması gerektiği ile ilgili en ufak bir ışık görüp bilgi sahibi olmak istiyorsanız veyahut da sevdiklerinize kavuşmak istiyorsanız lütfen zaten telefon numaralarım sizlere dahil. Telefon veya üst segmentleri seçenler zaten telefon numarama muhakkak ulaşmışlardır. Oradan bana ulaşın. Yeniden bir bakalım ne yapmamız gerekiyorsa hep beraber bu yolda ilerlemeye devam edelim. Şu an için herhangi bir infaz düzenlemesi veya yasa arkadaşlar yok maalesef. Artık meclis ve adli tatil olacak. Ondan sonraki süreçte de artık devlet büyükleri ne yapar bilemiyoruz. Ama biz bunları beklemeden daha güzel adımlar ataraktan hep birlikte sevdiklerimizi inşallah daha hızlı şekilde kavuşmanın yollarını bulabiliriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizi katıl butonuna destek verdiğiniz için de yine teşekkür ediyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin.